Günaydın. Sabah kalktık, 5'te uyandık. Hava inanılmaz soğuk. Donuyorum şu an. Kahvaltımızı yaptık, hemen yola çıktık. Ama Dablam ana kampına doğru gidiyoruz. Yolun güzelliğine bakar mısınız? Oo, ellerim donuyor. Keşke uzun eldiven giyseydim. Sobayı da yakmamışlardı. Vallahi titreye titreye kahvaltı yaptık. Hava bugün kapalı, bulutlu biraz. Hiç iyi olmadı bu. Ama Dablam ana kampına uğrayacağız. Buradan şu an 2,5-3 saat, 2,5 saatte gideriz herhalde. Sonra aynı yoldan geri döneceğiz. Eşyalarımızı alacağız. Eşyalarımızı odada bıraktık. Sonra eşyaları aldıktan sonra Pangboche'den, yani olduğumuz yerden Dingboche'ye devam edeceğiz. O da bir 2 saat sürecek. Yani bugün toplamda 7 saat yürümüş olacağız. Ben şimdi kapatıyorum. Ellerim donuyor çünkü. Cebime falan sokacağım. Artık yolda güzel bir şeyler görürsem açarım tekrar. Evet, o nehre indik. Şimdi köprüden geçiyoruz, nehrin üstünden. Buz gibi buz. Şuradan kıvrılarak yukarıya doğru çıkacağız şimdi. Evet, böyle döne döne tırmanmaya başladık. Arkadaşlar 1 saat 40 dakikadır yoldayız. Aslında daha fazla bir yerde basmayı unuttum. 2 kilometre oldu. Ama geberiyorum yorgunluktan. Ya şu an düzlükteyiz. Buranın düz olduğuna bakmayın. Saatlerdir, 2 saattir tırmanıyoruz. Mahvoldum. Artık bu irtifada ağaç mağaç yok. Otlar var sadece. Hatta biraz aşağıda plaj kumları vardı. Bir bildiğiniz plaj kumu. Yani bir nevi çöl iklimi burası artık. Şu an 4500 metredeyiz. 4450-4500 metre civarındayız. Karşımızda Ama Dablam. Son and daughter. Yani abi ve kardeş, kız kardeş olarak düşünebilirsiniz. Aslında erkek çocuk ve kız çocuk anlamı ama abi ve kız kardeş olarak düşünebilirsiniz. Karşıda Humori zirvesi 7165 metre. Bu ondan daha alçak. Yüksek olduğuna bakmayın, o uzakta. Burada da böyle buzuldan akıp geliyor. Aşağıya doğru gidiyor. Burada bir havuz oluşmuş. Yani gönül ister atlamak şöyle bombalama, biraz derin olsun ama. <laughs> Maalesef öyle bir işe kalkışırsak zatürreden <laughs> ölebiliriz. Hatta donarak ölebiliriz şu an burada. Ama burası İzlanda'daki gibi falan böyle ılıca, kaplıca tarzı olsaydı çok güzel girilir, keyif yapılırdı yani. Şuranın buharlar çıktığını düşünün, sıcak su olduğunu düşünün. Harika olurdu. Tabii sudan çıkınca gene donardık ama oh, ayağım takıldı, <laughs> düşüyordum. Şimdi artık çok az kaldı. Ama Dablam ana kampına gidiyoruz. Sonra buradan dönüş de aynı şekilde zahmetli olacak. Bu sefer de yokuş aşağı ineceğiz. Ben çıkarken hiç çekim yapamadım çünkü nefes nefeseydim. İki adım atıyorum, nefes nefese kalıyorum. Dediğim gibi oksijen seviyesi az. Pangboche'ydi sanırım, evet. Oradan buraya gelirken gelmeden dün akşam kanımdaki oksijen oranını ölçtüm. Normalde mesela %97 olurdu benim ama %94 seviyelerine düşmüş. Artık Kalapatar'da falan bayağı düşmüş olur. Çünkü 5600 metrelere gitmiş olacağız. Şu anda hafif eğim var. Kuş yukarı çıkıyorum. Konuşurken yine nefes zorluyor. Yani etrafımızda hep gördüğünüz gibi Himalayalarla çevrili, dağlarla. Büyüleyici bir coğrafya. Şu an hava güzel olmasa, sabah kötüydü mesela. Sabah dona dona çıktık. Kapşonu falan kapattım, bere taktım. Rüzgardan yani başım ağrıdı biraz. Şimdi neyse ki dağıldı o bulutlar falan. Güneş açtı. Şu an güzel, keyfimiz yerinde. Ona rağmen irtifa zorluyor. Artık yavaş yavaş karları görmeye başladık, karlı yerlere. Biraz daha yukarısı zaten buzul başlıyor. Yanına gidelim bakalım. Evet. Buralar kar değil, bildiğin buz artık. Buz tutmuş. Sert çünkü vurunca kırılmıyor. Evet. Karşıdaki kayada Lodge 5 minutes yazıyor. Umarım öyledir. Yani yarım saat önce de 7 minutes yazıyordu ama belki de bir tane rakam silinmiştir, ben görememişimdir. Ama bakmayın 5 minutes yazdığına. Evet, sonunda Ama Dablam ana kampına vardık. O kadar mutluyum ki şu an <laughs> anlatamam. Yani o kadar eziyet çektik ki şu yolda buraya gelene kadar. Dağcıların çektiği eziyeti düşünemiyorum. Eziyet demeyeyim de çok zorlandık. Yani çok keyifli. Acayip keyif veriyor. Ama fiziksel olarak tükendik. Dinlenmemiz lazım. Daha geri döneceğiz. Öğle yemeği yiyeceğiz Pangboche'de. Sonra Dingboche'ye devam edeceğiz. Bugün hiç kolay bir gün olmayacak benim için. Çünkü sırt çantalarımızı alacağız Pangboche'den dönüp. Epey uzun bir gün olacak. 8 saat boyunca aralıksız yürüyüş, tırmanış, mahvolacağız. <laughs> Ama mutluyuz tabii ki. Şimdi hazırsanız size Ama Dablam ana kampını gösteriyorum. Ufaktan tırmanıyoruz. Evet, bu dağcıları anmak için yer yer bu anıtlardan var. Tara gitti oturdu oraya. Keyif yapıyor şu an. Burası da Ama Dablam ana kampı. Karşınızda çadırları görüyorsunuzdur.
Şimdi ben şu etekten tırmanıyorlar sanıyordum. Dağın sırtından, pardon, ne eteği. Sırttan tırmanıyorlar sanıyordum ama direkt olarak şuradan başlıyorlarmış. Bir sonraki kamp, birinci kamp, ikinci kamp, üçüncü kamp ve zirve. Yani toplamda 3 kamp var. Pardon, toplamda 4 kamp var. Ana kamp dahil. 4 kampla zirveye ulaşıyorlar. Görüyorsunuz değil mi nasıl dik? Piramit gibi. Büyüleyici. Ciddi teknik tırmanış istiyor. Hiç kolay değil. Oh, çok huzurlu, o kadar güzel ki burası, anlatamam size. Yani şu kampta gidip bir çay içmek isterdim. Bilmiyorum, belki gideriz ama belki de yasak olabilir. Tara'ya soracağım birazdan. Şimdi bir yanlış anlaşılmayı düzelteceğim. Ama Dablam'ın anlamı mother and daughter'mış. Ben sanıyordum ki son and daughter. Tara yanlış söylemiş. Bu da demek oluyor ki anne ve kızı anlamına geliyor. Hani erkek kardeş kız kardeş değil. Anne ve kızı anlamına geliyor. Zirve işte anne, büyük olan. Hemen yanındaki de kızı. Everest de hemen karşısı. Arkada kalıyor. Şu an gözükmüyor. Bu tepenin arkasında kalıyor. Diğer 8000 metrelik de orada. Lhotse'ydi sanırım, evet. Lhotse olması lazım. Lhotse, bir de bir tane daha vardı. Bu bölgede 3 tane 8000 metrelik dağ var. Birincisi Everest, onun yanında Lhotse ve Cho Oyu. Dediğim gibi bu arkada kalıyor tam. Ama Dablam 6800. Yani 6800 metre Ama Dablam. Varın siz düşünün Everest'in yüceliğini. Ben de oturdum. Şimdi dinleniyoruz biraz. Güneşleniyoruz. Oo, mis gibi. Hiç esmiyor da şu an. Çıkarken çok esti sabah. Şu an harika bir hava var. Ana kampı bir kere daha göstereyim. Ardından inişe geçeriz. Tara beni arkada bekliyor orada. Şimdi çok fazla konuşmayacağım. İnsanlar uyuyor olabilirler. Birkaç kişi dışarıda gerçi ama ben size çadırları göstereceğim direkt.
May give you one cup of ginger tea. Oh, really? Oh, I love ginger tea. So, can you take me? I need to
Dağcılar bu çadırlarda kalıyorlar.
go down.
Evet, Ama Dablam ana kampına veda ediyoruz. Gerçi birçok kişi uyanmış aslında, çok sessiz konuşmama gerek yok. Ama uyuyan vardır belki hala. Şimdi dönüşe geçiyoruz Pangboche'ye. Ardından yemek yiyip Dingboche'ye devam edeceğiz. Böyle ana kamp. Ana çadırlar, yemek çadırları. Dağcılar orada karınlarını doyuruyorlar. Suyu da buradan alıyorlar. Her ihtiyaç için arıtıyorlar suyu. Yemekte kullanıyorlar, içmede kullanıyorlar. İnanılmaz ya. Yani oranın tepesinde olduğunuzu hayal edin manzarayı. Bütün Himalayalar ayaklarınızın altında. 8000'likler hariç tabii, Everest falan. <laughs> Evet, dönelim yavaştan. Ayrılmadan şöyle göstereyim bu arada. 4525 metrede ana kamp. Şimdi veda ediyoruz yavaştan. Let's go.
Evet, inişe geçtik. Sabah şu karşıdaki köyden geldik, Pangboche'den. Şimdi oraya geri dönüyoruz. İniş yolu böyle. İnişi biraz göstereyim size. Yani burayı tırmanmak o kadar zor oldu ki. Bir de burası kolay kısmı. Asıl dik kısım daha aşağıda. Şu tepeden böyle dönüp indik sırttan. Buradan devam ediyoruz şimdi. Birazdan yine dik yokuş başlayacak. Helikopter geçiyor karşıdan, görebiliyor musunuz? Kırmızı. Base camp'tan geliyor. Yani tam karşıdan. Şimdi biz bugün çantaları aldıktan sonra şu köyden böyle vadiyi aşarak yukarıya doğru tekrar sola doğru dönüp çıkacağız. Bu arada karşıda tam ortadaki batonumun ucundaki Everest'in zirvesi. Sağımda da Ama Dablam. Şu coğrafyanın güzelliğine bakar mısınız ya? Himalayaların güzel olacağını tahmin ediyordum da bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Bir o kadar da çetin ve zor tabii. Dün köye vardığımızda ayaklarımı zor yıkadım. Buz gibi suda uyuştu ellerim, ayaklarım. Hissetmemeye başladım artık. Sonra işte yemeğe falan geçtim. Akşam odaya dönüp tuluma girince de dondum. Tulumu ısıtana kadar zaten vücut ısınız yayılana kadar bayağı bir vakit geçiyor. Yani 6-7 dakika. O 6-7 dakika boyunca hani kısa gibi gözüktüğüne bakmayın. <laughs> Üşürken çok uzun geliyor o zaman. Donuyorsunuz, titriyorsunuz. Çok soğuk. Sabah yüzümü, ellerim falan zor yıkadım. Buz gibiydi. Biz bir de 5.30'da uyandık. O saatte yola çıktık. Kahvaltı yapıp hemen 6'da yola çıktık. 2 saat tırmandık. Şimdi 1,5, 1 saatte de inebilirsek 3 saatte tamamlamış olacağız parkuru. Ama bu Ama Dablam ana kampına gelmek hiç kolay değil. İniş kolay ama çıkış çok zorluyor. İniş de zor aslında. Bakmayın öyle dediğime. Çünkü ayağınız sürekli, parmaklarınız sürekli öne doğru gidiyor ve ayakkabı baskı yapıyor. O yüzden biliyor musunuz bilmiyorum ama bu trekking ayakkabıları genelde bir numara büyük alınır. Yani 43 giyiyorsanız 44 almalısınız. Yoksa ciddi sıkıntı yaratabilir. Benimki yarım numara büyük olmasına rağmen sürtünmeden dolayı ayağım biraz zarar gördü. Dün daha kötüydü de bugün bir tık daha iyi. Size bahsettiğim yere geldik. Bildiğiniz plaj kumu ya. Bakın.
Çöl kumu hatta. Buralar çöl gibi olduğu için incecik kum. Yer yer böyle bazı yerler. Bakın şuralar hep kum. Yukarı çıktıkça şimdi Everest ana kampına doğru orada da böyle kumluk araziler, alanlar var. Çünkü dediğim gibi belli bir irtifadan sonra artık ağaçtır, çalı çırpıdır. Birçok bitki yetişmemeye başlıyor. Canlı da görememeye başlıyorsunuz. Hayvan mayvan. Zor şartlar. Hala gelemedik size bahsettiğim yere. Buralar düzlük şimdi. Buralar güzel kısımları. Şimdi ileride yokuş başlayacak. Yine helikopter geçiyor vadiden, gri. Evet, böyle engeller çıkabiliyor. İnmenin sıkıntı yanı, inerken dizlerinize çok yük biniyor. Eklemler için hiç iyi değil. Eklemleriniz ağrıyor. Evet. Yolu yarıladık diyebilir miyim? Diyebilirim sanırım. Aşağıdan başka bir grup geliyor yukarıya doğru. Şimdi biz buradan aşağı doğru gideceğiz. Oradan tırmanıyorlar ya aşağıda. Görüyor musunuz bilmiyorum. Sonra nehirden karşıya geçip köye varacağız. Bayağı eğimli yokuş. Tek elimde kamera olduğu için batonları da kullanamıyorum tam. Tekine şimdi batırıyorum da rahat olmuyor. Şimdi burası düz. Kaya kaya yavaş yavaş iniyorum. Aşağısı biraz daha engebeli ve taşlık. O yüzden daha zor oluyor. Yani şurayı çok zor tırmandık. Buraları da zor tırmandık gerçi de. Bakın eğimi görüyor musunuz? Burada çıkana kadar nefes nefese kalıyorsunuz. Buraya çıkıyorsunuz, bir daha çıkıyorsunuz, sonra bir daha çıkıyorsunuz. Çık çık bitmiyor. Bakmayın şimdi böyle kolay indiğime. Evet. En dik kısım da şurası. En sıkıntılı. Şimdi oradan ineceğiz aşağıya. Sonra bir düzlük. Sonra hafif bir tırmanış olacak tekrar köye doğru. Tepeden aşağı neredeyse indik. Bakın görüyor musunuz? Onlar aşağıdaydı. Şimdi yukarıdalar. Biz ne kadar hızlı indik, onlar ne kadar yavaş çıkıyorlar. Çünkü buraya çıkmak gerçekten insanı zorluyor. Ha, taş oynuyor bakın. Düşüyordum az daha. Bastığınız yere sağlam basmak lazım. Şu an bir de batonları da kullanmıyorum. Hani kayabilirim, tehlikeli. Şuradan ineceğiz. Aa, bir grup daha geliyor, tırmanıyor. Bir de buranın sıkıntısı her an bileğinizi burkabilirsiniz. O yüzden yarım bilekli bot giymekte fayda var. Bir başka yürüyüşçü grubu. Onlar da tırmanıyorlar. Böyle iniyoruz.
Köy göründü. Çok az kaldı. Yarım saat kadar bir yolumuz kaldı. Yemek yedikten sonra şuradaki patikadan böyle gideceğiz. Kaç saat önce şuradaydık. Tepenin arkasında. Şu ikinci tepenin de arkasında. Yani bayağı bir arkada. Buradan gözükmüyor. Çok ciddi yol var. Yani şurayı çıkmak zaten ölüm. Oraya çıkana kadar nefes nefese kalıyorsunuz. Ondan sonra bir o kadar daha var. Sonra bir o kadar daha var. Yani orayı 3 part olarak düşünebilirsiniz. Çıkış, düzlük, hafif eğim, tekrar çıkış, düzlük, sonra tekrar çıkış. Bayağı bir sıkıntılı bir yol Ama Dablam yolu. Şimdi sonunda düzlük alana geldik. Ama maalesef bir çıkışımız daha, önce bir inişimiz var aşağıya, vadiye. Sonra tekrar bir çıkışımız var yukarıya doğru. Şimdi gözükecek zaten. Evet, başlıyor iniş. Yani yol o kadar uzun ki hani sabah 5.30'da kalktık. Hala bitmedi. Şimdi böyle döne döne ineceğiz. Aşağıdaki köprüden geçeceğiz. Sonra şuradan yukarıya doğru çıkacağız. Yani buradan nereden baksanız köye ulaşmak belki yarım saatten fazla sürebilir. 45 dakikamızı alır rahat. Bayağı uzun yol. Çok şükür aşağıdayız. Geldik köprüye. Mahvoldum, mahvoldum. Kayıp düştüm bir kere zaten. Bazı yerler çok kaygan. Ama Dablam ana kampına giden köprü burası. Bu bayrakların üzerinde de dualar yazıyor. Dağcılar için, yürüyüşçüler için iyi şans ve uğur getirmesi için böyle yol boyunca belli başlı yerlerde asılı. Bu coğrafyada gerçekten şansa ihtiyacınız var çünkü. Hayatta kalabilmek için. Köye doğru tırmanışa başladık şimdi. Ben de derman kalmadı ayaklarımda. Neyse, gidince orada dinleneceğiz. Bir yemek yiyeceğim güzelce. Çok acıktım. Çok fazla efor sarf ettim. Yemekten sonra 4 saat daha yolumuz var sanırım, yürüyeceğiz. 4-4,5 saat. Artık gün sonunda ne olur bilmiyorum. Bayılıp kalırım herhalde <laughs> odada. Akşam yemeğini yiyip direkt tuluma. Mis gibi sıcacık. İlk başta soğuk ama çok güzel uyku çekiyorsun. Tabii o şimdiki bir sonraki irtifada nasıl, ne kadar güzel rahat olur bilemiyorum ama irtifa arttıkça uyumak zorlaşıyor çünkü daha az oksijen soluyorsunuz. O yüzden çok rahat bir uyku çekemiyorsunuz. Uykunuz sık sık bölünüyor. Sonunda varabildik. Eco Holiday Lodge, Pangboche. Şimdi odaya gidiyorum. Eşyalarımı düzenleyeceğim.
Garlic yani sarımsak ve patatesli çorba sipariş ettim. Onu içip sonra yola düşeceğiz. Artık bayağı bir yolumuz var. Ben bunu ara öğün olarak istedim şeyi. Siz söyleyin. Çorbayı. Asıl öğle yemeğini 1,5 saat sonra yiyeceğiz. Ondan sonra da Dingboche'ye doğru devam. <laughs> Gülmeye çalışıyorum şu anda. Yani çok biteyim. Dinlenmem lazım biraz. Şimdi çorba çok iyi gelecek.
Yeah. Okay, Philip. Philip.
İlk mola yerine ulaştık. Şimdi burada kahvemi demledim. Bir de patates kızartması istedim. Şu manzaraya karşı böyle yiyeceğiz. Gerçi manzaraya sırtımızı döndük ama zaten yol boyunca yürürken görüyoruz. Şu karşıda çocuklar var. 2, 4, 6. 6 tane. Yanında da babaları sanırım. Gerçekten çok şanslı gençler. Keşke gençliğimde böyle bir aktiviteye katılabilseydim. Buradan işte bir 3 saat falan daha devam edeceğiz sanırım Dingboche'ye doğru. Ondan sonra orada konaklayacağız. Ertesi günde 5500 yapıp bir iklimlendirme çalışması yapacağız. Sonra geri ineceğiz Dingboche'ye. Dingboche'den de Gorakshep'e, oradan Everest, Base Camp and Kalapathar. Sonra da dönüşe geçeceğiz. Yani önümüzde bir 3-4 günümüz daha var. 3 günümüz var sanırım. 3 days left to Everest Base Camp, right? Evet, 3 gün kaldı. 3 gün sonra ana kamptayız. Bugün sabahtan işte şey gördük. Ama Dablam ana kampını. Çok güzel gidiyor. Her şey yolunda. Sadece şartlar zorlu. Üstümüzü falan işte değiştirmek, yıkamak, yani terli terli giyiyoruz şeyleri. İçlikleri falan. Duş alamıyoruz artık bu irtifadan sonra. Hani alsan hasta olursun. Yapacak bir şey yok. O yüzden idare ediyoruz böyle terli terli. Hava aşırı güneşli. Şu an çok sıcak. Montla çıkmıştım. İçimde polar vardı. Terledim. Montu çıkardım. Polar duruyor. Hala yanıyorum yani. Çok sıcak çünkü. Keyfe bakar mısınız ya? Geldi patateslerim. Şu an çok sıcaktır ama bir tane deneyeceğim. Ya çok lezzetli değil ama bu şartlarda bu kadar. Fena değil.
Dingboche'den selamlar. Uzun bir yürüyüşün ardından vardık. Yolda çok fazla çekim yapamadım. 2 saat 40 dakika falan oldu. 20 binden fazla adım attık. Tabii ya bu az gibi görünüyor olabilir ama inişli çıkışlı olduğu için insanı çok yoruyor. Şimdi bu odalardan birinde kalacağım muhtemelen. Örnek bir tane göstereyim size. Mesela Room No 106 açık kapısı. Böyle. Sadece yatak. Burası bu akşam daha da soğuk olacak. Çünkü 4300 küsür metredeyiz. Neredeyse 4400 metredeyiz. Muhtemelen yarın şuraya yürüyeceğiz. Ya da daha yükseğe çıkacağız. Çünkü 5500 falan demişti. Eğer doğruysa, yanılmıyorsam öyle demişti çünkü. Orada insanlar var zaten şu an. Çıkıp iniyorlar. Muhtemelen yarın oraya yürüyeceğiz. Güzel bir iklimlendirme çalışması yapacağız. Aklimatizasyon. Şimdilik çayımı istedim. Çay olmuş. Eşyaları odaya yerleştireceğim çay içtikten sonra. Burada işte daha önce gelenlerin firmaları olsun, bireysel olsun, onların stickerları. Yol boyunca zaten birçok otelde görüyorsunuz bunu. Şurada duş alanı var ama duş alınmaz burada. Alınır da deli olmak lazım. Alınırsa da gündüz alınır. Hani şu an alıyorsanız alınır mesela. Ama ilerleyen saatlerde kesin hasta olursunuz. Şu an güneş var. Güzel vuruyor, sıcak. Duş alınabilir hazır terli terliyken. Ama ben almayacağım tabii. İçeriği göstereyim size. Akşam yemeğini burada yiyeceğiz. Burası bar kısmı, arkası mutfak. Böyle burada sobamız var. Şurada. Akşam yanacak bu. Şurada Nepal'in ulusal kuşu yine. Duffy. Evet, çayım hazır. Ginger lemon honey. Yani zencefil, bal ve limon. Çok güzel oluyor bu. Hep bundan içiyorum sürekli. Saçlarını yıkadı orada. Ben de şimdi ayaklarımı yıkayacağım. Yanda da inşaat böyle. <laughs> Dingboche'nin yeni oteli mi diyeyim? Tea house'u mu diyeyim?
One more water. Burada şartlar böyle. Ayaklarım soyulmuş. O kadar çok yürüdük ki bugün mahvolduk. Buz buz. Yemeğimizi yedik, burada ısınıyoruz şimdi. İçindekiler yak tezeklere. Ben de birazdan çay yapacağım böyle. Bütün akşam buradayız. Saat şu an... What time is it now? What time? 5:35. Saat şu an 5:35. 7'ye kadar falan burada takılırız. Sonra gider yatarım. Sabah da 6-6:30 gibi kalkacağız iklimlendirme için.